Merhaba sevgili ikizler burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor? Acil olarak duymanız gereken mesajlar ne? Hemen bakalım arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu ile başlıyoruz. Ah, dokuz sayısı çok önemli. Şimdi özellikle bireysel anlamda bak şimdi kendini seni çok mutlu hissettirecek bir şey olacak sanki arkadaşlar. Yani özellikle yine bak bireyselliğine çok düşkün olacağım bir dönem de olabilir. Kendimle ilgileneceğim, kuaföre gideceğim, işte hep sadece borç mu ödeyeceğim, bu kıyafeti kendime alacağım. Sanki böyle kendinle barışık, kendini güzelleştirmek, kendini iyileştirmek, kendinle ilgili mutlu hissetmek. Bu tarz enerjiler çok çok gündeme gelecek gibi gözüküyor. Tılsım dokuzlusu İmparatoriçe'nin küçük arkana versiyonudur. Özellikle yani, yani sensin ikizler, güzelsin, yakışıklısın, başarılısın, kendine yetiyorsun, dikkat çekicisin. Böyle bir enerjide olacaksın sanki önümüzdeki günlerde. Özellikle kiminiz için büyüme, gelişme, ilerleme, hayatının bir konusunun verimliliği ilgilendiren kısmı ile ilgili de çok verimli, aynı zamanda bolluk, bereket enerjisine de yine geçebileceğin, bu konularda çok büyük bir tatmin yaşayabileceğin yine bir süreç olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bireysel anlamda özellikle parıldayacağın bir dönem olacak gibi sevgili arkadaşlar. Böyle bir süreç. Hemen gelelim. Şuradan beş tane kart alalım. İkizler Burcu. Şu gelmek istedi. Tek misin? Evet. İki sayısı çok önemli. yirmi iki, iki, iki arkadaşlar. Kupa beşlisi. Burada şey var sanki bak, biriyle aranda bir bir şey var senin. Yani şöyle düşün. Yine örnekten gidelim. Partnerinle küsmüşsün sanki. Tabii bu partner, partner adayın, çok sevdiğin, değer verdiğin, aranızda gerçekten önemli bir duygusal bağın olduğu biri de olabilir bu kişi. Herhangi bir kişi olabilir yani.
Fakat burada bir hayal kırıklığı var gibi. Fırsatlar kaçmış gözüyle bakılıyor. Bir takım pişmanlıklar, vicdan azabı. Özellikle bu kişi geçmişte sana çok büyük hata yapmış olabilir. Şimdi onun pişmanlığını çok fazlasıyla yaşıyor, hissediyor olabilir. Bu kişi seninle, ama sen bu konuda oldukça sessizsin, gizemlisin, olabildiğince akıl çerçevesinde hareket etmek istiyorsun. İçgüdüler, rüyalar, sezgiler. Ama arada kuvvetli bir bağ var. Hatta kiminiz için telepatik bir bağ var sevgili ikizler burçları. Fakat bu kişi sana gelip gelmemekle ilgili, yani o şefkatini isteme, seninle paylaşım içerisinde olma, güzel bir şey söyleme. Benim mikrofonum... Hı. Bu konuda biraz böyle bir yol ayrımında gibi ama gelmek istiyor sanki sevgili ikizler. Hemen şu değnek ikilisine bir kart alalım. Tılsım üçlüsü. Evet, bu kişi sanki sana gelmek için bir adım atacak gibi gözüküyor. İlk etapta belki de örnek veriyorum çok duygusal adımlar atmaz. Ee, mesela e, küsen bir karı koca düşün, tamam mı? Aslında ikisi de birbirleriyle küs olmak istemiyorlar. Aynı evdeler. Ondan sonra örnek veriyorum, adam kadının kalbini kırmış. Gelip aa, seni seviyorum, özür diliyorum demiyor da ne yemek pişirdin hanım? Bak, böyle bir şey sanki, anlatabildim mi? Bu kişi bir şekilde seninle böyle bir irtibat kurmak isteyecek. Seni kaybetmek çünkü istemeyecek gibi gözüküyor. İlk etapta dediğim gibi belki de çok büyük, çok romantik ya da çok duygusal bir şey söylemeyecek ama bir şekilde sana gelmenin ilk adımını atacak gibi gözüküyor ve ondan sonrasında da aranızda hani güzel bir paylaşımın olduğu, birleşimin olduğu bir süreç olabilir gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. İkinci sıraya bakalım. Şimdi dört sayısı önemli sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir takım sanki böyle bir zamana bırakılmış kapalı bir takım enerjiler var gibi gözüküyor. Ya da kendimize sakladığımız bir takım enerjiler var gibi gözüküyor. Evet. Bak burada ne var biliyor musun? Bir, biri ya da birileriyle böyle iletişime kapalılık enerjisi, paylaşıma. Ama sende var bu sanki. Diyorsun ki örnek veriyorum şuna şunu demek için biraz daha bekleyeceğim. Şuna şunu paylaşmak için biraz daha şimdi susacağım, konuşmayacağım. Böyle bir tavır var sanki. Ama karşı taraf da bekliyor. Karşı taraf da suskun.
Bir şey paylaşmak istiyorsun sen. O belki doğru zaman doğru anı bekliyor. Sen de kendini kapatmışsın. Paylaşımda değilsin, konuşmuyorsun. Şimdi bununla ilgili aranızda bir iletişim olabilir önümüzdeki günlerde. Bu kişi her kimse ya da kişiler. Şu e, tılsım dörtlüsüne bir kart alacağım. Tılsım beşlisi. Valla sen bu kişiyi özlüyorsun ya da aslında konuşmaya çok ihtiyacın var. Fakat konuşmuyorsun da. Ya da özlediğini söylemiyorsun. Ama burada bir haberleşme olacak arkadaşlar. Burada bir gelişme olacak gibi. Şu dengeye bir kart alalım. Üst sırayla bağlantılı olabilir ama tabii ki ben önce burayı kendi içinde bir yorumlayacağım. Tılsım dokuzlusu. Ben buranın üst sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Tılsım üçlüsü, tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi. Tamam mı? Bir kere. Ve burada bak yine konuşmak ve paylaşım içerisinde olmak diyor bize. Ve yine karşı tarafta ne vardı bundan önce? Değnek ikilisi yol ayrımındaydı. Burada ne var? Denge kartı var, zamana bırakmış. Sende ne vardı? Azize Suskun. Bunun altında ne vardı? Kapalı tılsım dörtlüsü. Ben bunun aynı konuyla bağlantılı olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Biri ya da birileriyle karşılıklı aslında paylaşım içerisinde olmayı aslında çok istiyorsun ama o da hemen sanki adım atmıyor. O da tırnak içerisinde özgürlüğünden, bağımsızlığından taviz vermiyor. Yani biz bunu burada bireyselliğinden, e, imajından diyebiliriz arkadaşlar. Burada dediğim gibi bir irtibat olacak gibi, burada bir bağlantı olacak, bir paylaşım olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama özellikle yani iki tarafta hani artık bunu inatçı mı de, birbirine adım atmaya korkuyor mu de, böyle bir süreç var. Bu süreçten sonra bir birleşim gelecek gibi, bir sıcaklık, bir paylaşım enerjisi eninde sonunda olacak gibi. Ama bir tık daha böyle bir e, kapalı enerjiler devam edecek gibi sanki sevgili ikizler burçları. Ben bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sıraya bakalım.
Burada sanki geçmişine ait bir konu önümüzdeki günlerde gündeme geliyor ve gözler önüne seriliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu geçmişteki kalmış bir ilişkinle ilgili olabilir, geçmişte yarım kalmış bir değerlendirilmemiş bir durumla ilgili, bir fırsatla ilgili olabilir. Sanki önümüzdeki günlerde burada bu geçmişteki şey tekrar kendini böyle bir önüne serecek gibi, anlatabildim mi? İfşa olacak gibi, açığa çıkacak gibi sevgili arkadaşlar. Yeni bir başlangıç var, yeni bir adım ya da bir fırsat geliyor gibi gözüküyor. Şu tılsım aslında bir kart alalım. Kılıç sekizlisi. Bayağı sıkıntılı bir enerjiden sonra geliyor ama bu. Sıkışmış bir enerji. Yani şöyle düşün, geçmişte bir işe adım attın, olmadı, öyleydi, böyleydi, aksilikler vardı, aksilikler çıktı ve yarım kaldı. İşte onunla ilgili tekrar bir haber alabilirsin önümüzdeki günlerde. Tekrar bir fırsat çıkabilir. Tekrar bir fırsat yakalayabileceğini görebilirsin. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Sana hata yapmış biri de olabilir kiminiz için yine. Ee, ne yapayım, edeyim vesaire, sıkıştım kaldım, onu da özlüyorum diye olabilir. Ama yine önümüzdeki günlerde kendini ifşa edecek gibi. Geçmişine ait bir konu bu sefer senin açından olumlu olabilmek üzere geri geliyor. Dediğim gibi ifşa oluyor gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Ve yeni bir başlangıç oluyor gibi gözüküyor. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Şimdi önünde bir yol var ama sonsuz da olasılıklar var. O yüzden biraz böyle bir kararsız, kafa karışıklığı, kendini biraz karanlık bir ormanda kaybolmuş gibi hissedebilirsin. Evet, biraz bir konuyla ilgili bir kararsızlığın olacak gibi gözüküyor. Çünkü olabilecek bütün olasılıklar aklına gelecek. Olabilecek bütün hesapları yapmaya çalışacaksın sanki sevgili ikizler burçları. O yüzden bir süre bir şeyin peşinden gitmekse bir konuyla ilgili bu olasılıkları önce bir gözden geçirmek, ya şu hamle yaparsam şu olur ama bunu değerlendirsem bu bundan daha mı iyi acaba dediğim bir enerji sanki. Evet, evet. Bir konuyla ilgili çok fazlasıyla kafan karışacak sevgili ikizler burçları. Acele etme. Ben e, burada acele etmemeni kartlar sana açıkçası tavsiye ediyor. Madem karar veremiyorsun, kendini de zorlama yani, o manada söylüyorum. E, biraz olayı akışına bırakmanı açıkçası kartlar sanki sana tavsiye ediyor. Çünkü zaten istesen bile kımıldayamayacak gibi bir enerjim var arkadaşlar. E, kafa karışıklığından. Hemen şu kılıç ikilisine bir kart alalım.
Tılsım yaveri. Bak eninde sonunda sen bir çözüme kavuşacaksın ama bu biraz sana geç gelecek. O yüzden kendini stres yapma. Hemen karar vermeliyim diye şey yapma. Bu sefer gidersin yanlış bir şey seçersin. Ee, o yüzden biraz düşün. Biraz zaten ihtiyacın olduğu gibi biraz kendi başına kal. Ondan sonra ama fazla zorlama. Anlatabildim mi? Ee, eninde sonunda bir çözüme kavuşacaksın diyor arkadaşlar ama şimdi değil. Bu çözüm sana biraz geç gelecek. Bu e, evet şuradan gitmeliyim enerjisi bir tık geç gelecek gibi arkadaşlar. Çok hesaplı bir enerji, enerjim var çünkü çok hesap kitap yapıyorsun. Zaten İkizler Burcu analitik bir burçtur biliyorsunuz. Biraz bu analitik analizler arasında kaybolabilirsin. Öyle bir enerji. Kılıç Kralı. Çok güzel. Büyük Arkana Güneş. Ben sana şunu söyleyeyim sevgili İkizler Burçları. Bak gerçekten hatta böyle fiziksel durumla ilgili de olabilir ama ruhen ya da bedenen hayatındaki bir şeyle ilgili ama özellikle ruhunu ilgilendiren bir durumla ilgili bir kalp kırıklığı belki, bir hayal kırıklığı, bir üzüntü, böyle bir enerjiye önümüzdeki günlerde getireceğin mantıklı açıklamalar, mantıklı çıkarımlar ki bu dışarıdan sana verilen bir akılla olabilir. Yani senin göremediğin, çok duygusal yaklaştığın, o yüzden de takılı kaldığın bir konuya e, hani akıl akıldan üstündür derler ya, öyle birinin etkisi de açıkçası olabilir. Sana burada mantıklı olan yol gözüküyor. Bu kalp kırıklığı ile ilgili ve bu mantıklı olan yol sana aslında iyileşmeyi getiriyor gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Büyük Arkana İmparatoriçe. Bu bir anne figüründen gelebilir ama tabii ki gelmek zorunda değil arkadaşlar. Burada önemli olan, diyorum ya, üzüldüğün, takılı kaldığın bir şeyle ilgili mantıklı bir bakış açısı senin o konuda iyileşmeni ve yaralarını sarabilmeni sağlayacak gibi gözüküyor. Şöyle düşün. Bir aşk için artık ağlıyorsun, zırlıyorsun. Arkadaşın şöyle seni kollarından silkeliyor ve iki tane tokat <laughs> çakıyor. Hafif kendine gel diyor. Saçmalama diyor. Anlatabildim mi? Ve sen oradan hop bir silkelenişe geçiyorsun. Böyle bir enerji arkadaşlar. Koskocaman bir iyileşme, koskocaman bir sıcaklık, mutluluk, huzur enerjisi sana geliyor. Şu Kılıç Kralı'na bir kart alacağım.
Büyük Arkana bak, senin duygusallık yüzünden çok fazlasıyla gelgitler yaşadığın bir konuya yeter bu kadar duygusallık hani vardır ya, başlarım hani böyle aşkın ızdırabına diye bir laf vardır ya, biri sana buradan bir akıl veriyor sanki arkadaşlar. Bunu evet kendi içinde de bu silkelenmeyi tabii ki yaşayabilirsin. Ya düşündüm de ya bir dakika ben ne için kendim kendime üzülüyorum tabii ki diyebilirsin. Ama azımsanamayacak bir kısmınız için bu enerji dışarıdan da gelebilir. Her halükarda bu ayın melankoli, gelgitler, depresyon, e, açayım şuradan iki tane arabesk şarkı dinleyeyim enerjisinden şu akılla birlikte çıkıyorsun ve bu çıkış seni bir imparatoriçe büyümesine, bir güneş parıldamasına doğru götürüyor gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.